Merhaba, ben Doçent Doktor Merih Oray. Göz hastalıkları üveit uzmanıyım. Üveit nedir? Göz içi iltihaplara verilen isimdir. Yeni doğandan ölene kadar her yaştaki kişilerde, kadınlarda, erkeklerde görülebilir. Peki hangi hastalıklar üveite yol açabilir? Bazı enfeksiyonlar, toksoplazma, uçuk virüsü gibi herpes virüsler, kedi tırmığı hastalığı gibi hastalıklar üveite yol açabilir. Onun dışında otoimmün dediğimiz romatolojik hastalıklar üveite neden olabilir. Behçet hastalığı, ankilozan spondilit, inflamatuar bağırsak hastalığı ve juvenil idiopatik artrit dediğimiz çocuklarda görülen hastalıklarda üveit görülebilir. Üveitin bulguları nedir? Sizler ne hissedersiniz? Kırmızı göz, ağrı, ışık hassasiyeti, bazen siyah noktalar görme ve bulanık görme üveitin başlıca şikayetleridir. Peki üveit tanısı nasıl koyulur? Klinik bulgulara dayalı olarak koyulur. Hastalara aynı zamanda ek görüntüleme tetkikleri, floresein anjiyografi, optik koherens tomografi, lazer flarimetre gibi görüntüleme teknikleriyle iltihabın boyutlarını değerlendiririz ve de erken tanı ve erken tedaviyle üveit tedavisi olabilen, görmeyi koruyabilen, iyi görme elde edilebilen bir hastalıktır. Sağlıklı günler dilerim.